Olur mu hala ayaktayım. Beni öldürmeye mi çalıştın? Demek risk almaz zamanı geldi sırada. Ne varmış bir görelim. Sıfırla ve devam et, çok kararlısın. Ama bir şey var anlayamadın. Vicdan azabı düzeltmez olanları. Yok ettin sen tüm güzel anıları. Kusursuz bir dünya var, yoktur çalma çıkmalar. Hiç söylenmez yalanlar ve hiç katletmez insanlar. Biz yaşardık aslında bu tertemiz dünyada. Vardır tek temennimiz, biz huzura erebiliriz. Sensiz. Kararlı ruhun kurtuluşumuz oldu. Başka çizelgede herkes mutluydu. Herkesi kandırmak mıydı bunun yolu? Sana güvenen tüm halkım toz oldu. Ben sana son bir şans vermiştim. Şama şansı değerlendirmedin. Savaşıp duran bir iblissin. Bu sonsuz bir savaş, o kesin. Artık sonun geldi, artık sonun geldi ya. Şu işi bitirelim artık. Üstünlüğü biz elimize aldık. Anlayacağım bunu nasıl bitireceğimi. Bilim adamı gerekli talimatları verdi. Hiçbir duygu yok kalbimde. Bizi parçalamak tek isteğin ve ben başka bir plan yapacağım. Ben tanrısal kalacağım. Devam ederim ben göreve. Şartlar kötü olsa bile. Sen canlı çıkamayacaksın. Hem insanı durduramadım hem de gitti. Akıl sağlığım, herkes öldü. Kimse kalmadı, yaptıkların cezasız kalmaz. Her şeyi yaparım dönmedi. Sabırlıyım, saldırıya hazırım. Buna rağmen hala oyun senin, yardım iste. Kimse gelmeyecek sen, sen beni dinle. Değişir insan. Tek çözüm biraz konuşmak. Görmezden gelemezsin, kaçamazsın. Ben artık kendimi tutamayacağım. Onların ölümü bana fark ettirdi. Ben katliamından korumalıydım ve elimden gelen her şey başarısız artık çok açık, sen asla düzeltilmezsin. Zaman mekanı sıfırlayıp yok ettin. Bilirim asla yoktur pişmanlığın, hiç kalmamış vicdanın. Karanlık sararken etrafı geri sayımımız başlasın. He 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 he. Kandırdın tüm ırkımı, yok ettin anıları, kazandın bu sevgi sonumuzu getirdi. Elindeki bıçağın bitmeyen sırıtışın, ne olursa olsun ben savaşacağım cidden. Ya da son nefesini ya da bir darbe daha, işte sonuçta olduğunda hak ettim bu da. Yargı çanları son kez çalıyor burada. Her şeyden sonra devam et yoluna. Ölmen için koymam elimi ardına. Her şey bitti çocuk, bu veda vakti. Acımız Ne kazanıyorsun ki? Çocuk lütfen bırak kalsın anılarımız. Oldu ya.